Bir elektronun konumundaki belirsizlik 6,5 çarpı 10 üzeri eksi 11 metre olsun. Şimdi buradaki konum elektronun gittiği mesafe olarak da düşünülebilir. Buna göre elektronun, yani A ilk şık, elektronun momentumundaki belirsizlik nedir? B, elektronun momentumundaki belirsizlikten yararlanarak, pardon bir önceki videoda çıkabilir, ya belirsizlikten yararlanarak elektronun hızındaki belirsizliği bulunuz denmiş bize. Şimdi Word'den yazdığım için belli başlı düzeltmeler oluyor. Şuradaki çok fazla da dikkate almayın. Küçük olacaktır. Neyse. Şimdi biz biliyoruz ki Heisenberg belirsizlik ilkesinden yararlanarak buradaki ifadeleri çözebiliriz. Bu çok zor bir şey değil. Şimdi belirsizliği hemen yeniden yazalım. Delta x çarpı delta p büyük eşittir Planck sabiti bölü 4pi. Şimdi biz bu eşitlikte momentuma esasen ne biliyorduk? Daha doğrusu delta p'yi ne biliyorduk? M çarpı delta v olarak biliyorduk değil mi? Önceki videomuzda delta x'i bulmuştuk ancak şimdi delta p ve oradan yararlanarak da delta v'yi bulacağız. Yani hızdaki belirsizlik. Şimdi bizim yapacağımız eşitliği buradaki ifadeyi delta x'i karşıya atmak, bu kadar basit. Delta p eşit küçük eşittir ya pardon büyük eşittir Planck sabiti bölü 4pi çarpı delta x. Şimdi bu neye büyük eşittir olacaktır? Şuradaki ifadeyi yazayım. Şu olacaktır değil mi? 6 virgül binde 626 çarpı 10 üzeri eksi 34. Ondan sonra ise şöyle bölü işareti koyayım. Ondan sonra ise 4pi çarpı 6,5 çarpı 10 üzeri eksi 11 metre olacaktır. Değil mi? Buradaki ifade bu şekildedir. Ancak biz buradaki ifadeleri belli başlı düzenlemeler yapabiliriz. Mesela şuradaki eksi 11'i yukarıya 11 olarak gönderebiliriz. O zaman eksi 34 artı 11 ki üstler toplanıp eksi 23 elde edecektir. 6 tam binde 626 çarpı 10 üzeri eksi 23 bölü 4pi çarpı 6,5 elde edeceğiz. Buradaki ifadeyi bulmak için elbette hesap makinesi de kullanabilirsiniz ki çoğu üniversite elle yaptırtır ki bu da aslında oldukça yararlıdır. Yani ben de yapmaya çalışıyorum genellikle elle ama çok uzun sürebilir. Video bu sebepten ötürü hesap makinesi olarak kullanalım. Yoksa eskiden hesap makineleri yokken bu şekilde yapıyorlardı elbette. Şu şekilde bir yana kaydırmaya çalışayım ben. Şu şekilde bir yazalım. Şimdi birinci işlemimiz bu olacaktır değil mi? Bakın Planck sabitinden farklı bir sabit burada. 6 tam 626 çarpı, daha doğrusu hemen aslında çarpı demeyelim de bölü diyelim. Ne olur ne olmaz. 10 üzeri kaç diyeceğiz? 23 diyeceğiz. Evet, buradaki ifade bu şekilde. Sonra bölü 4 pi diyeceğiz. Şu şekilde bir yazalım. Evet. Ondan sonra buradaki ifade çıkıyor. Hala 10 üzeri eksi 23. Sonra bölü diyeceğiz ve 6,5 diyelim. Yanlış çıkarsa da ben size zaten belirteceğim. Bu hesap makinesine <laughs> göre elbette değişir gibi bir şey olacaktır ama ben buradaki ifadeyi şu 3 basamağına göre alacağım. Yani 8 tam binde 6 çarpı 10 üzeri eksi 24'tür. Bizim buradaki yazacağımız ifade. Bunu yapmak çok zor bir şey değil. Hemen şu şekilde bir yazmaya çalışayım tekrar. Yani bizim yapacağımız buradaki ifade şuradan devam edelim. Delta P büyük küçüktür. Ne elde ettik biz? 8 tam binde 6 çarpı 10 üzeri eksi 24. Birimini de yazalım. Esasen de kilogram, momentum cinsinden de yazıyoruz. Esasen ki momentumun birimi nedir? Kilogram metre, kilogram çarpı metre bölü saniyedir, değil mi? Tabii bunun delta halinde de düşünebilirsiniz. Delta saniye zamandaki değişim. Esasen buradaki ivme cinsinden de yazabilirsiniz. Ancak ben birimleri şu an çok fazla yapmayacağım. Diğer sayılar zaten kafamızı karıştırdığı için. Şimdi biz A'yı bulduk. Buradaki ifade zaten A'nın bir karşılığıydı. Yani A. Şimdi gelelim B'ye. B'de ne diyor? Elektronun momentumundaki belirsizlikten yararlanarak elektronun hızındaki belirsizliği bulunuz diyor. Şimdi biz burada ne dedik? Esasen delta P eşittir M çarpı delta V'dir. O zaman şuradaki bir tane daha ok çıkaracağım. Delta P eşittir elektronun kütlesi çarpı hızdaki belirsizlik ise, yani hemen karşıya atalım. Hızdaki belirsizlik eşittir delta P bölü elektronun kütlesi olacaktır. Yani biz buradaki ifadeyi elektronun kütlesine bölecek olur isek delta V büyük küçüktür 8 tam 10'da binde 6 çarpı 10 üzeri eksi 24 bölü elektronun kütlesi yapacak olursam işlemimi bulmuş olurum. Yani delta V büyük küçüktür 8 tam binde 6 çarpı 10 üzeri eksi 24 bölü, esasen buradaki ifade bu şekildedir. Ondan sonra bölü 9 tam 10'da 11 çarpı 10 üzeri eksi 31 şeklinde yazabilirim. Ben buradaki ifadeyi şu şekilde sileyim. Yukarıya 10 çarpı 31 şeklinde yazayım. O zaman buradaki ifademiz delta V büyük ya da küçüktür. Buradaki ifade toplanıp zaten üstler toplanıp 8 tam binde 6 çarpı ondan sonra 10 üzeri 7 bölü 9 tam %11 kalır. Bunu da hesap makinesiyle yapabiliriz. Çok zor değil. Şimdi şu şekilde yazalım ve buradaki ifadeyi esasen şuna çevirelim. Hemen şöyle bir silelim. 8 tam binde 6 çarpı 10 üzeri 27 diyeceğiz. Evet. Daha doğrusu 7 diyeceğiz. Pardon. Şöyle bir yazalım. Ondan sonra ise bölü diyeceğim. 9 tam 10'da 11. Yine yanlış çıkarsa ben belirtirim zaten. Evet, buradaki ifade çıkıyor. Yani yine 3 basamağını alalım. 8 tam binde 788 çarpı 10 üzeri 6 çıkıyor. Yani bizim B'miz, yani B değerimiz, şu şekilde bir belirtmeye çalışayım. Şurayı da götürelim. B değerimiz büyük ya da küçüktür 8 tam binde 788 çarpı 10 üzeri 6'dır. Yani bizim yapacağımız işlem bu kadar basit. Yani farklı bir renge geçeyim isterseniz. B'mizi biz bulduk. Şuradaki ifademiz bir B. Şöyle, hatta şuraya da yazabilirsiniz. B bu. B. Ondan sonra buradaki ifade delta P zaten. Burası da A. Şöyle almaya çalışayım. Evet. Şimdi bu videoda biz Heisenberg belirsizlik ilkesinin esasen ikinci örneğini yaptık. Bu ikinci soru tipiydi. Birinci soru tipinde delta x'i buldurtuyordu. İkinci soru tipi de iki dala ayrılıyor. Bir tanesi momentumdaki belirsizlik, bir tanesi de hızdaki belirsizlik. Ben uzatmamak için ikisini aynı videoya topladım. Bir sonraki videoda ise Heisenberg belirsizlik ilkesini başka operatörler cinsinden yazmayı göstereceğim.